Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 14 Nisan Cuma İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine 9 koşulu güzel bir programımız var. İstanbul'da yine açık yarışların bayağı çok olduğu bir program. Bursa'da da bugün devirlik altılı program var arkadaşlar. Yani pazartesi günü devreden ikinci altılı ganyan bugün yine ikinci altılı ganyana ilave olacak arkadaşlar. Yani bayağı yüksek bir yarış ikramiyesi bizleri bekliyor. Bunun da bilgisi vereyim. Normalde bugün iki video yapacaktım ama eğer fark ettiyseniz dünden beri benim biraz boğazda biraz sıkıntı var. Konuşurken zorlanıyorum. O yüzden mecburen yine sadece tek video yapacağım. İki şablon paylaşacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde ben bugün Bursa yarış programını da sunmayı düşünüyordum. Ama ses maalesef kötü olunca iyi olmadı. Çünkü biraz herhalde üşüttük 2-3 günden beri. Çünkü herhalde yazı erken karşılayalım diye şifayı kaptık galiba. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyelim. Ben fazla da vaktinizi almadan hemen birinci koşudan itibaren yarış programımıza geçiş yapalım arkadaşlar. Mübarek cumamız hayırlı olsun. Öncelikli olarak herkese hayırlı cumalar dileğimizi sunalım ve hemen yarış startımıza verelim arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler 17.15'i gösterirken bir İstanbul koşusuyla başlıyoruz. Şartlı 1-2 yaşlı İngilizlerin 800 metre çim yarışıyla. Evet, 7 safkanın yer almış olduğu bu koşu tabii ki 2 ve 7 numaralı safkanlarda ekürü. Tabii arkadaşlar yine söyleyeyim. Bu videonun sonunda İstanbul şablonu, hemen arkasından da Bursa şablonu olacak arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim. Yani her iki programın şablonu videonun sonunda var arkadaşlar. Evet, tay yarışlarında İstanbul adına düzenlenen güzel bir koşu. Tabii İstanbul Yağmur Sağanak'ın gerçekten iyi bir safkandı. Bir Gold Guard temsilcisiydi. Geçenlerde de hatta Gold Guard'ın koşusu vardı. Hatta Gold Guard'ın koşusu oldu. Bir de Gold Guard sahibinin yarışı vardı. Çarşamba günü Ergin Talay koşusu. Yani bayağı birbirine bağlantılı şekilde gidiyor. Allah rahmet eylesin. Tabii ki Ergin Talay'ı yine andık burada. İstanbul'da gerçekten dönemin iyi atlarından kısa mesafelerin çok etkili bir ismiydi. Burada Taylar'ın ilk startında ben 3 nolu Velox'la başlayacağım. Bu Land Force temsilcisi Vedat Abi işte uzun zamandan beri itinayla hazırlanan bu safkan bana göre güzel orijiniyle birinciliğe bir hayli yakın görüyorum. En ciddi rakip konumda da ekürlerden 2 nolu Pitfall, 7 nolu Spencer Tura ile ekürü olan bu safkanda bana göre en ciddi rakip konumda. O yüzden 3 ve 2 nolu safkanlar benim birinci koşudaki sıralamam oldu. Günün ikinci koşusu şartlı 4, 4 yaşlı Arapların 1300 metre sentetik yarışına geldik ve 6 safkanın yer almış olduğu bu güzel koşuda Bana göre hepsinin geliri var ama burada sıralama yapmak gerekirse 2 nolu Kurt Oba, bu Karsberg temsilcisi Mehmet Kaya'la son güzel birinciliğiyle bu yarışa bir hayli moralli ve şanslı giriyor. 3 nolu Arap Çelik, yine bir Karsberg temsilcisi Ahmet Çelik de vermiş olduğu aradan sonra düzenli çalışmalarıyla, iyi galoplarıyla burada da bir hayli etkili gözüküyor. 1 nolu Torhan Tay, bu turbo temsilcisi Ayhan Kurşun'da yine bu aralar iyi performansa sahip bir isim ve son olarak da 5 nolu İnebolu. Yine bir Karsberg temsilcisi Akın Sözen'le oldukça istikrarlı ve formlu bir görüntüye ve 4 aya yakın bir ara vermiş olsa da bugünün şanslı gördüğüm diğer isim. Yani diğer iki safkanın şansı yok mu? Bana göre sürpriz şansı da tabii ki var. Ama benim sıralama burada 2, 3, 1, 5 oldu arkadaşlar. Günün 3. koşusu şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre çim yarışı. 1 ve 6'nın ekürü olduğu 6 safkanın yer almış olduğu koşuda 4 nolu Ezer Döver'le başlayan bu Kazberg temsilcisi Vedat Abiş'te güzel performansıyla bana göre burada da bir hayli ön planda. Yine bir diğer Kazberg temsilcisi olan 3 nolu Sülümbike Halis Karataş'ta bayağıdır yarış kazanmıyor ama hep ikincilik serisine devam eden bir safkan. Bugün bakarsanız şanssızlığı kırıp birinciliğe uzanan bir safkanın da çok seri birinciliklerinin olduğunu unutmayalım. Ve genel durumu da bayağı iyi gözüküyor. Ve son olarak da ekürü avantajıyla start alacak olan bir nolu Kızılca Pınar. Kocakaya'da güzel formuyla şanslı gördüğüm diğer isim. 4-3-1 benim bu koşudaki sıralama ama dediğim gibi zor bir koşu. Eğer bu ayakta at yazmak isteyen, ilave etmek isteyenler bana göre hiç ayrımsız diğer safkanları yazıp bu ayağı kapatabilirler. Yani önce 4-3-1 daha sonra hepsi olarak önereceğim bu koşuyu. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 15-4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre sentetik yarışına geldik. Ve 11 safkanın yer almış olduğu koşuda 7 nolu The Glow, bu Daijin temsilcisi Adem Aslan'la start alıyor. Nihayetinde son yarışını kazanarak artık meydanı veda etti diyelim. Çünkü safkan bayağıdır meydan koşmuyordu zaten, hep böyle gruplarda koşuyordu. Yine bana göre güzel formuyla burada da bir hayli şanslı. Yine benim net favori safkanım 7 nolu The Glow. Geçen yarışın ikincisi olan 10 nolu Selanik Efes'i, bu banknot temsilcisi Ali Rıza Yıldız'la, Ali Rıza Yıldız diyoruz artık, onu andık herhalde. Ali Yıldız da yine güzel performansa sahip. 3 nolu Temur Khan, bu Tribalis'in temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıyor. Kalite bir isim ama bir türlü yarışlara kendini veremiyor. Herhalde artık bir sıkıntısı var muhakkak da. Bakarsınız bugün güzel bir yarış koşabilir. En azından grubun uygunluğuyla bence ihmal edilmemesi gerekir. 3 nolu Temur Khan'ı, daha sonra 4 nolu King of the South, yani Met temsilcisi İşman Çizik'le görmüş olduğu iki yarıştan sonra toparlanan bu isimden yine etkili bir yarış bekleniyor. Ve son olarak da 5 nolu Kral Çıplak Wider Buzzer temsilcisi Hakan Yıldız da yine önlerde şanslı gördüğüm diğer isim. 7, 10, 3, 4, 5 bu koşu için sıralama.
Günün 5. koşusu Sedat Özcan koşusu, kısa vade 8 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışına geldik. Ve 8 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman tartışmasız sentetiğin iyi bir safkan olan, zaten sentetiğin dışında bir yarış koşmayan, son yarışında burunla fotoda kaybeden 4 nolu Bonnie Bomb Hakim temsilcisi Kocakaya'la yine sonlarda etkili sprint ile bence bu grubu geçmeye bir hayli yakın görüyorum. En azından rakiplerini uygun şartlarda yakalamışken, o yüzden benim bugünkü banko limanım 4 nolu Bonnie Bomb Gökhan Kocakaya'da olacak. Günün 6. koşusu ve Moğaç koşusu. Evet, günün önemli koşularından birisi bir grup 2, 4 yaşlı Arapların 1600 metre çim koşusu. Ve 12 tayın yer almış olduğu bu güzel ve çekişmeli yarışta 4 nolu Deniz Efe, 6 temsilcisi Ahmet Çelik de yine sezona kazanarak başladı. Kalite bir isim, hazırlıkları da oldukça iyi gözüken bu safkan bana göre de burada kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Benim de bugün alternatif bir banko adayım. Küçük ve risk sevenler için 4 nolu Deniz Efe Ahmet Çelik de alternatif olsa bir banko adayım. Ama rakip arıyorsanız tabii ki rakipleri çok. 9 nolu Sarafim, 11 nolu Uçan Adam, 3 nolu Demir Berke ve 10 nolu Tanışık safkana rakip arayanlara önerebileceğim diğer isimler. Günün 7. koşusu, evet, İstanbul koşusunun bölünen bu son ayağında şartlı bir 2 yaşlı İngilizlerin 800 metre çim yarışı var. Ve 8 tayın yer almış olduğu koşuda 6 nolu Nikolika bir Mali temsilcisi Halis Karataş'ta start alacak olan safkan düzenli idmanlarıyla, iyi çalışmalarıyla benim ilk sırada şanslı gördüğüm isim. 5 nolu Grey Lady, bir Tizvay temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu safkan yine güzel hazırlıklara sahip. Ve son olarak da 1 nolu Arakasya, bu Hansworth temsilcisi İçman Çizik'te, yani kendi aile atlarından birisi olan bu safkan Doğu illerinde hazırlanıp bu yarışa oradan geldi ve bence kesinlikle ihmal edilmemesi gerekir. Beyaz bayrak ayna yapabilecek kapasitede bir isim olduğunu belirteyim. Yani bir iki boyluk bir avantajı kaparsa zaten bu safkanın biraz arka grubu dağıtır diye düşünüyorum. Tabii ki kendisi dağılmazsa. O yüzden 6-5-1 benim buradaki sıralama oldu. Günün 8. koşusu handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik yarışına geldik ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 5 nolu Flawless Power Line temsilcisi Vedat Abiş'le arka arkaya seri üçüncülükler yapan bu safkan bugün bu üçüncülük serisini sonlandırıp birincilikle tanışabilir. Safkanın genel durumu oldukça iyi gözüküyor. Bir nolu Gold Cash, bir Victor Galop temsilcisi Kocakaya start alan safkan da yarış hayatının ikinci koşusunda meydana veda eden ve idman durumunda oldukça etkili gözüken bir isim.
4 nolu Kolonel, bir Wolf Brains temsilcisi Ayhan Kurşun da start almış safkan. Yine çok güzel form yakaladı. Geri sayıma basmış gibi 4-3-2 gidiyor. Artık herhalde sırada bir birincilik gözükebilir. Safkan da oldukça iyi gözüküyor. O yüzden 4 nolu Kolonel'i yazalım ve son olarak da 6 nolu Flatio'sa dikkat etmek lazım. Rockmaster temsilcisine Ali Yıldız da Safkan da bayağı iyi ellerde, iyi hazırlıklara sahip. O yüzden 5-1-4-6 benim bu zorlu koşudaki sıralama oldu. Günün son koşusunda Derya Beşikçi adına koşulacak olan kısa vade 8 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim yarışına geldik. Ve 12 tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda 1 nolu Horror. Bu Torok temsilcisi Akın Sözen'le sezona yine kazanarak başlayan, zaten Totosu maşallah diyelim. 2-1-2-1 gidiyor. Bugün yine bana göre net favorisi gözüküyor. 5 nolu Lady North. Bu Torok temsilcisinin diğer temsilcisi de Özcan Yıldırım startı yine koşmuş olduğu gruplarla ve safkanın genel durumu da oldukça etkili gözüküyor. Çalışmaları bir hayli arttıran bir isim. 2 nolu Anares, bir Luxor temsilcisi Halis Karataş'la start alan safkanda yine bu yıla kazanarak başlayıp iyi yerlerde, yukarılarda yeri olacağını için hani yeri öyle diyelim işte gözünü yukarılara dikti diyelim artık. 2 nolu Anares'i bence hiç ihmal etmiyor bu safkan. Bu senenin bayağı flash tayları arasında gözüküyor. Son olarak da yine İzmir'de iyi yarışlarla, grup yarışlarında etkili koşan ve bugün İstanbul'a gözünü diken 12 nolu Yome, bu Fast Famous temsilcisi Mertcan Çelik'le bence ihmal edilmemesi gereken diğer isim olur. 1-5-2-12 benim koşudaki sıralama oldu. Arkadaşlar şablonumuz bu şekilde. İstanbul, hemen arkasından da Bursa şablonu paylaşacağım. Kusura bakmayın, gerçekten konuşurken bile zorlanıyorum. O yüzden şimdiden affınıza sığınıyorum. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.